Yani sonuçta Cezayir ve adamları hepsini temizlemiş baba. Bu can dostu Dumrul da ağır yaralıymış. Lokman'ın cesedini de orada bir sandığın içinde bulmuşlar. Baba bence hiç uzatmayalım. Sen bize yol ver gidip kökünden halledelim. Ne Cezayir'miş arkadaş. Herkes ne büyüttü gözünde şu adamı? Geldiğinden beri icraatlarını dinliyoruz. Bak Habib abiye. Durduk yere belanın içine girdi. Soner. Her şeyi atlama böyle hevesini başka bir adama sakla. Ben durduk yere girmedim Soner. Adam yıllar sonra ortaya çıktı. Hepimizi toplayıp biat ettirmeye çalıştı. Abim karşı gelince de onu öldürerek husumeti başlattı. Ben de onu diyorum baba. Habib abi haklı. Yılanın başını küçükken ezmek lazım. Habib abi yalnız mı bırakacağız? Soner. Ötel dur biraz oğlum. O biat toplantısının mesajı bize de geldi. O kim ki ayağına gideceğim, masasına oturacağım dedim. Ama görünen o ki büyük oynamaya pek hevesli bu Cezayir. Baba kusura bakma kararına karışmak istemem ama kardeşim doğru söylüyor gibi. Yani en azından bir göz daha verelim bu hadsize. Sen de şu yarım akıllının aklına uyma be Sait. Yani ben sizi bıraksam kendi kendinizi öldürteceksiniz değil mi? Önce hasmanızı tanıyacaksınız. Geldiğinden beri boşa icraat yapıyor gibi gözükse de... ...bu kadar ısrarcı olduğuna göre bir planı var. Cezayir'in. Meselesinin sadece bizlere biat ettirmek olmadığı da belli. Meselesi düşmanlık. Abimin ne suçu vardı Sabit Ağa? Hı? Yakında bu iş size de sıçrayacak. Bana kolay kolay kimse sıçrayamaz, abim. Abim beni iyi tanırdı ama. Sen tanımıyor. Ben yıllarca dağda da kaldım. Orada adama ilk ne öğretirler bilir misin? Düşmanını nasıl tanıyacağını. Örgütte o kadar çok hain vardır ki, en yakından bile şüphe etmek zorundasındır. Ama asıl hain bendim. Haini gözünün içine bakarak tanırım diyorsun yani. Aynen öyle. O yüzden benimle konuşurken dikkat edeceksin. Gözün konuşmanın neresinde parladı? Elini nerede burnuna götürdün? Saçını nerede düzelttin? Bunların hepsini kafama yazarım ben. Dayı, dışarıya hemen lazım. Müsaadenizle. mışım Söyle Söyle Kalk. Hadi. Hadi ya. Hadi. Kim yaptı bunu? Cezayir. Cezayir Türkoğan. illa. bunu sana bana aynı acıyı yaşatmadan ölmeyeceğim. Ben var iki cihan Ben bu cihana sığmazam ben de sığar iki cihan Ben bu cihana sığmazam